Arkadaşlar başımıza inanılmaz bir olay geldi ve şu anda bunu gerçekten bir türlü anlamlandıramıyoruz. Çünkü
Çünkü benim bir sürü oyuncağım kayıp ve nerede olduğunu bilmiyoruz.
asla bulamıyoruz. Yani Rüya'nın odasında burada bir sürü, şurada bir sürü oyuncaklar vardı ve şu anda birçoğunu bulamıyoruz ve odayı talan ettik. Odada aramadığımız yer kalmadı. Bakın şuralara bile baktık. Aa, Rüya burada bir şey var.
Ne?
Arkadaşlar bir saniye, bir saniye karşıma bir şey çıktı.
Bu ne ya?
Rüya bir şey var orada. Bakar mısın? Getirir misin bana be?
Yönlendirme yap. Yönlendiriyor bizi arkadaşlar kart. Arkasında da bir şey.
Yönlendirmeleri yap diyor.
Süt kat.
Hayır.
Üst kat yazıyor.
Üst kat.
Arkadaşlar bakın burada böyle şey yazıyor. Şöyle göstereyim.
Hayır bir dakika.
Arkasında da üst kat yazıyor. Ne anlama geldi?
Yönlendirmeleri yap derken bir dakika, birisi bizimle oyun mu oynuyor?
Arkasında
Koş üst kata. Koş.
üst kata çık.
Arkadaşlar üst kat yazıyorsa mecburen üst kata çıkmamız gerekiyor.
Arkadaşlar önünde arkasını çevirdiğimizde üst kat dedi.
Rüya fırla. Arkadaşlar bir şeyler var ve bir sürü oyuncak kayıp.
Üst kata çıktık. Bir şey diyeceğim anne.
Bir sürü.
Üst kata çıktık da biz ne yapacağız üst katta?
Üst kat dedi.
Arkadaşlar bir şey demek.
Yönlendirmeleri yap diyor ve üst kat diyor.
Arkadaşlar burada yönlendirme yazıyor. Arkasını çevirdiğimizde üst kat yazıyor. Üst kata çıktık ama ne yapacağız? Salona mı gideceğiz? Ne yapacağız belli değil.
Bilmiyorum. Arkadaşlar şu anda biz ne yapacağımızı gerçekten bilmiyor bir durumdayız.
Anne.
Ve ben sakin olmaya çalışıyorum şu anda. Bekle.
Burada da var.
Arkadaşlar şuradan bir tane daha not çıktı.
10
Şu anda notu okuyorum.
10
10 defa zıpla. 10 defa zıpla ne? İkimiz beraber mi?
Tamam. 2
Nefes nefeseyim zaten ya.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Arkadaş
Aa buldum, bu oyuncakların bize yerini tarif ediyor bu notlarla.
bir şey diyeceğim. Arkadaşlar bakar mısınız? Başka bir kağıt. Tamam da şimdi zıpladık, ne yapacağız?
Zıpladık. Üst katı arayacağız. Geç salona, bir yerlere bakalım.
Salona bak. Anne!
Salona, mutfağa, her yere bakacağız arkadaşlar şu anda.
Burada da var. Koltuğun üstünde.
Arkadaşlar koltuğun üzerinde bir not daha bulduk. Alabilir miyim?
Kırmızı kalp mutfak. Kırmızı kalp mutfak diyor.
Bir dakika, bir dakika.
Mutfak.
Arkadaşlar kırmızı kalp mutfak diyor. Kırmızı kalp ne alaka?
Kırmızı kalp.
Bizim bir kırmızı kalbimiz yok ki.
Senin çantan ne olabilir? Mutfak diyorum. Gel bir bakalım.
Kalpli bir obje falan mı var acaba arkadaşlar? Şu anda hızlıca mutfağa geldik.
Talan edeceğiz şimdi mutfağı birlikte.
Mutfağın her yerine bak. Dolaba bak, dolaba bak, dolaba bak.
Dolabı.
Dolabı aç. Dolapta bir şey.
Hiçbir yerde yok.
Dolapta zaten bir şey olamaz arkadaşlar. Kırmızı kalp nereden bulabiliriz?
Şuralara bak, şuralara.
Evet, oralara bakalım. Hızlıca hızlıca.
Sandalyelerin şeyleri.
Ne oldu?
Kırmızı bir şey var.
Aa burada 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 buldum. Aç aç çabuk aç çabuk aç çabuk aç çabuk aç çabuk aç.
Arkadaşlar kırmızı çanta. Çanta. Bir dakika, belki bir şey yapar.
Çabuk aç. Çabuk aç çabuk aç çabuk aç çabuk aç. Çabuk aç Rüya.
İçinde kart var.
Arkadaşlar içeri nasıl kağıt var?
Kağıt var.
Bir dakika.
Araba anahtarı ne alaka? Araba anahtarıyla kalp var arkadaşlar.
Arabanın anahtarı mı?
San...
Arabama bir şey olmuş olmasın Rüya.
Ne oku oku ben.
Arabam. Salondaki masa diyor, koş. Salondaki masa.
Araba anahtarı.
Arkadaşlar buraya bir şey var, bu işin sonundan bir şey çıkacak.
Hangi masa?
Arabam, otoparka bakmalıyım bir saniye. Ay arabam orada duruyor Allah'tan.
Tamam.
Salondaki masa diyor, şuraya bak Rüya önce.
Şuraya arabanın anahtarı bence.
Burada sadece oyuncaklar var.
Arabanın anahtarı orada olmamalı. Çünkü genel.
Niye arabamın anahtarını almışlar oraya koymuşlar o zaman? Ha buldum. Rüya, Rüya bir dakika.
Okuyayım mı?
Kağıt var. Burada da bir not var.
Büyük civciv aşağı. Civciv aşağıda.
Aşağı, aşağı. Bütün notları eline al.
Tamam gel bütün notlar.
Bütün notları eline al. Bütün notları eline al Rüya. Çabuk ol. Gidiyorum ben. Arkamdan gel.
Koşun arkadaşlar koşun.
Çabuk.
Belli ki bu bize şifre öğretiyor.
Arkadaşlar bir şifre.
Civciv dedi.
Bunun sonunda ne çıkacağını gerçekten çok merak ediyorum.
Anne ayıya bak, belki yanlışlıkla ayıya da bak.
Civciv diyor. Büyük civciv ne demek? Aa Rüya şunu söylüyor. Arkadaşlar bir dakika bizim.
Arkadaşlar içine bakıyorum ağzına.
Bir dakika. Ağzında değil, şuraya bak. Çıktı. Çıktı arkadaşlar. Çok sakin kal.
Burada bir şey yazmıyor. Böyle bir şey arkadaşlar.
Sakin oluyoruz. Bir saniye. Bir saniye. A. Arkadaşlar bu
Aa nokta nokta. Aa yine.
tam bir şifre. Bu noktaları doldur diyor olabilir.
Anne arabanın içinde bir şey olabilir yalnız, arabanın dışında.
Rüya bu şifre. Noktalı yerleri biz dolduracağız. A, R, Ba. Arabaya fırla.
Anne araba.
Oyuncaklar arabada.
Aa!
Fırla, fırla.
Arabanın anahtarı yukarıdayız, koş.
Evet, arabanın anahtarını bile bile bıraktı.
Onları artık yere bırakıyorum.
Fırla, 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 fırla. Her şeyin bir sonucu vardı demek ki. Bekle. Üstüme bir şey giymeliyim, bekle.
Ya anne su.
Çabuk, çabuk, çabuk. İnanamıyorum arkadaşlar. Çabuk, çabuk, çabuk sen al. Arkadaşlar bunun bir sonucu olacağını zaten tahmin etmiştim. Yanılmadım.
Ben takamıyorum.
Hemen üstümü giyineyim. Çabuk çabuk, arabanın anahtarını aldın mı?
Böyle. Arabanın arkadaşlar benim halim.
Arkadaşlar resmen evin eşyalarımız arabanın içinde.
<laughs> Ben böyle.
Evin anahtarı. Evin anahtarı bir dakika, ara masada. Masadan al Rüya. Çabuk. Ben tahmin etmiştim bunu. Ver bana. Fırla. Bir dakika, kapı kilitli. Kapı kilitli. Umarım biz gidene kadar yeni bir şifre gelmez ya.
Anne ben terlik giyiyorum.
Çok sıkıldım bu şifreden. Çabuk çabuk çabuk.
Terlik giyeceğim.
Çabuk.
Terlik giyiyorum arkadaşlar ben çünkü. Anne ben montumu alamadım korkudan.
Anahtarı aldın mı? Beni de alma, tamam. Doğru anahtarı alayım da arkadaşlar bir de dışarıda kalacak.
Tamam. Anne ben gidiyorum. Anne!
Efendim.
Bagaj! Araba bagaj! Gel bagaja bakalım.
Bagaj da olabilir arkadaşlar.
Ama bagajda bagajda iyi de biz başka bir şey bırakmadık ki bagajda ne olabilir?
Rüya, eğer oyuncaklar orada yoksa.
Bagaj bomboştu. Bizim ev.
Hayır Rüya, bir şey söyleyeceğim.
Bagajı biz baktığımızda bomboş.
Rüya sakin ol, sakin ol. Şu anda arkadaşlar biri bizimle oynuyor olabilir. Rüya bir saniye Rüya. Arkadaşlar şu anda bahçeye çıktık.
Bir tane bahçede de olabilir araba dediğine göre.
Araba dedi ama bahçe demedi ki bize.
Bilmiyorum, arabayı bahçede dedik burada.
Dur şimdi, dur dur yavaş. Arkadaşlar otoparka geldik. Evet. Şu anda arabayı açtım.
Arabanın önlerine bakalım.
Aç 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 çabuk çabuk çabuk.
Anne tut şunu.
Burada oyuncaklar var.
Çabuk.
Alakası yok.
Oyuncaklar zaten kayıptı. Onlar kayıptı. Al o poşeti.
Bulduk oyuncakları.
Kayıp olan oyuncakları alabilir mi?
Evet, kayıp olunan oyuncaklar galiba. Evet. Evet arkadaşlar bulduk. Ama çok ağır.
Çabuk çabuk çabuk. Çabuk al, çabuk al.
Arkadaşlar.
İnanmıyorum. Yok olan her şey buradan çıktı arkadaşlar. Demek ki şifrenin sonu buymuş.
Allah, alamıyorum.
Yavaş yavaş dur, çık. Yardım edeceğim bir saniye. Kaldır. Kaldır, evet. İşte oldu arkadaşlar. Bayağı bir zor şartlarda aldık ama oldu. Bir dakika, kapıyı kilitlemedim, bekle. Arkadaşlar. Heh.
Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Bahçeye bir bakalım. Belki bahçede de bir şifre olur.
Hayır, bahçede hiçbir şifre yok eminim. Rüya inanmıyorum ya. Birisi bizimle oyun oynadı ama kim? Bunları alır mısın içeriye?
Çok da bir rol yaptı bize.
Arkadaşlar inanılmaz derecede nefes nefese kaldım. İnanamazsınız.
Gerçekten kim bizimle oyun oynuyorsa gerçekten.
Bilmiyorum Rüya, bilmiyorum. Şu anda şoktayım arkadaşlar. Evden durduk yerde Rüya'nın bir poşet oyuncak Rüya. Bir kontrol eder misin?
Aha! Yarısı da burada.
E bunlar burada yoktu. Şaka falan mı bu ya?
Anne bir şey diyeceğim. Anne biz arabaya bakarken arkamızdan bir adam girip burayı bırakmış olmasın?
Hayır, bırakamaz. Asla bırakamaz.
Anne bu ışınlanmış ol.
Işınlanamaz. Nasıl ışınlanacak Rüya?
Ya anne kim bıraktı bunları o zaman?
Bu işte bir şey var diyorum sana. Neyse, önemli olan oyuncaklara kavuştuk. Şu poşeti bir getirir misin? İçindekileri kontrol etmek istiyorum.
Anne düşünsene poşeti orada ya.
Hayır anneciğim getir, orada görüyorum. Arkadaşlar bizim eksik bir sürü şeyimiz vardı evde. Şok olduk ya. Ne olmuş, nereye gitmiş Barbie'ler?
Barbie'lerin içinde olabilir mi?
Barbie'ler içindeyse bu ki birisinin işi demektir zaten. İşte her şey burada. Evet, her şey, her şey.
Sepeti niye alır ki bir insan?
Sepeti bile koymuş işte dikkatimizi çekmek için. Allah Allah. Aa, burada her şey, tamam, süper. Oley, her şey burada.
Anne benim anneannemdeki oyuncaklarımı almış.
Her şey, her şey.
Anneannemdeki bebeklerimi almış.
Her şey.
Mikrofon nerede?
Arkadaşlar evin her yerinde resmen notlar bırakılmış, şifreler bırakılmış ve gidip zar zor bulduk.
Baksana oyuncakların haline.
Galiba taşırken kırıldı. Bakar mısınız? Neyse arkadaşlar. Terledim gerçekten, inanılmaz yoruldum.
Ah! Bak Barbie'ler de burada, Barbie'leri de almış.
Neyse tamam, Barbie'leri de kavuştuğuna göre sorun yok demektir arkadaşlar.
Hayır ben şunu anlamadım.
Çok yoruldum.
Bir insan...
Bunu kimin yaptığını bulacağım ama ben.
Anne bir insan bunu niye yapar yani?
Bunu kimin yaptığını ben bulacağım Rüya, sana söyleyeyim.
Bir şey diyeceğim.
Asla bunun peşini bırakmayacağım.
Bir şey diyeceğim anne. Araba. Arabaya gittik. Ama yani...
Arabada bir not yoktu ama. Zaten son yönlendirme arabayaydı ve biz bu kartonları arabadan bulduk.
Anne. Anne. Bir şey diyeceğim.
Gerçekten şok oldum ya.
Ama ben...
Arabadan çıkacağını hiç beklemiyordum.
Bir şey diyeceğim. Bence arabada bir tane not bırakılmalıydı. Bence ben şu cümleden şüphelendim. Arabada bir not bırakılmalıydı. Not bırakmadıysa belki adam bir işler çeviriyor bunu kim yaptıysa.
Artık arabaya bindiğimizde kontrol edeceğiz. Neyse, kamerayı kapatıyorum şu anda. Gidip kafamı toplamam lazım Rüya. Senin de galiba öyle. Git su iç bari, yoruldun yani zaten koşturmaktan oradan oraya.
Anne lastik.
Her yer not içindeydi. Her yer şifreydi.
Bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Arabanın lastiklerine bir şey yapmış olmasın?
Ay bir de onu mu kontrol edeceğiz? Hadi koş.